Acıktıkça Müslüm Bey'in yerine geliyoruz yani işte böyle.
Kebaplarınız iyi.
Evet, memnunum. Evet, evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Duş mu alıyorsunuz?
Yok, ayaklarımı soğutuyorum kardeş vallahi. Yandım ya. Heh, Ali gelin.
Vallahi Adana sıcağı.
Adana yanıyor, yanıyor Adana. Adana'da yazın oldu muydu işin gücün olmayacak. 3 ay gideceksin. Ama bizim sorumluluğumuz olduğu için gidemiyoruz işte. Güzel lezzetli olduğu için yerine bırakmadık. Oğlanları çalıştırıyor.
Herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an içeri doğru geçiyorum. Ustalarım kolay gelsin.
Sağ ol abim, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Burada neler var? Ne pişiriyorsunuz?
Kıyma, kuşbaşı ciğer. Ciğeri hafta sonu genelde yapıyoruz. Ciğeri müşterisi hafta sonu genelde.
Şimdi bu bir kişilik mi ciğer?
Bir kişilik 6 şiş. Şöyle.
Peki bunun fiyatı bu şekilde ne kadar?
20 lira servis.
Servis.
Yanında da soğan salatasıyla domates salatası veriyoruz.
Peki kuşbaşı ne kadar?
Kuşbaşı da 2 şiş böyle. O da dürümü 17 lira, servisi 20 lira.
Kıyma ya da Adana kebap.
Evet. Adana. O da aynı. Kuşbaşı da aynı. 17 lira dürümü. Şöyle dürümlük bu. 17 lira. Servisi de böyle 20 lira.
Yani bunların tamamı şu an dürüm şeklinde 17, servis 20.
20 lira, evet.
Bu erkek kuzu eti demişler.
Aynen, erkek kuzu eti. Yumurtası da üstünde zaten.
Muhammed Ustam Adana kebabı saplıyor.
Evet.
Burak Ustam da. Burak Ustam siz ne yapıyorsunuz?
Ben de kuşbaşıyı ayarlıyorum. Sinirini temizliyorum.
Yarına hazırlık yapıyor.
Bu Burak Ustam, ciğeri haftada bir gün mü yapıyorsunuz?
Buyurun. Haftada 2 gün abi. Cumartesi, pazar.
2 gün.
Evet, sabah 8'de evet başlıyoruz.
Hep hafta sonu.
Çünkü ciğer, taze ciğer bulmak biraz sıkıntı oluyor.
Zor zor ya.
Genelde don ciğer veya dana ciğer satıyorlar.
O gün hanım ciğer almış.
Peki bu ne ciğeri?
Bu koyun ciğeri.
Koyun ciğeri 70 lira.
Koyun ciğeri.
Evet.
Allah 70 lira.
Erkek.
Kuzu ciğeri.
Aynen, erkek kuzu ciğeri.
Siz kaç alıyorsunuz ciğer?
6 şiş var demiştiniz.
Evet, bunlar birer buçuk.
70 liraya almış ya.
Bu ciğer şu an kaç kişilik bu şekilde?
Bu 1,5 kişilik dürüm.
1,5 kişilik.
Evet.
Bunun fiyatı ne kadar bu şekilde?
25 lira dürüm.
Vallahi gayet uygun, güzel.
Evet.
Bunu ben kendime istedim. Burak, bunun bu şekilde fiyatı ne kadar?
Bu 17 lira dürüm. Soğan az.
Sade soğan, maydanoz.
Aynen. Aynen. Etin zaten.
Etin tadını almak istiyorsanız o şekilde yapmamız lazım.
Evet.
Bir de ekmek az olursa daha güzel olur.
Kesinlikle yani.
Ve şu an ben kendi etime sadece kuşbaşının üzerine sadece soğan.
Soğan salatası, sumaklı soğan salatası.
Yani domates istemiyorum çünkü domates sulandırıyor.
Yok, normalde domates girmez. Evet, sulandırır, hamur eder ekmeğe.
Ne salatası bu?
Tablacı salatası.
Bunun içine ne koyuyorsunuz?
Sumak, tuz.
Peki bu etler ne eti şu an?
Kuzu.
Kuzu erkek mi?
Erkek erkek tabii.
Çünkü Adana'da genelde erkek kuzu tercih ediliyor.
Yani ya zaten yiyen adam belli eder yani et zaten kendini. Yiyen adam anlar yani onu.
Peki burası neresi Burak?
Burası Yurt Mahallesi Barış Manço Bulvarı. Muhtarlığın hemen karşı sokağındayız.
Sizin eski yeriniz neredeydi?
Tam arka tarafta Numanoğlu Camii'nin yanındaydık.
İmam Camisi'nin oradan buraya geldiniz.
Tabladaydık o zaman. Evet, tabladaydık orada. Minibüste yapıyorduk. Oradan buraya geldik. Yaklaşık 2 sene oldu.
Peki mesai saatleri ne zaman demiştiniz?
Mesai saatleri mangal ocak saat 10.30'da 11'de yanar. Akşam saat 9'a kadar.
9'a kadar. Ama hafta sonu cumartesi, pazar ciğer saat 8'de gelip burada ciğer yiyebiliriz.
Evet. Hafta sonu o aynen. Evet.
Bir kişilik kuşbaşı, bir kişilik de Adana kebap kendime özel istedim. Bunun özelliği şu an sadece tuz var. Başka hiçbir şey yok. Fahri Ustam, ben bunu bu şekilde istedim. Peki bu şekilde nasıl olur?
Ağzının tadını biliyorsun abi sen. Asıl et böyle yenir işte.
Böyle diyorsun.
Fazla baharat girmeyecek.
Kesin yani etin tadını almak istiyorsak sadece tuz yeterli.
Aynen öyle.
Bence de o şekilde düşünüyorum.
Aynen.
Siz de bana bu bilgi verdiğiniz için demek ki siz benden daha iyisiniz. Kaç dakika pişecek?
10 dakika abi.
Pişti.
Soğan salatası. Sadece tuz, kuşbaşı ve Adana kebap ve salata. Değerli takipçilerim, sizler için şu an tadına bakacağım. Fahri Ustam da destek verdi. Şu kuşbaşının içerisinde sadece tuz var. Aynı şekilde Adana kebabın içerisinde yine tuz var.
Aynen.
Bu şekilde istedim. Bu şekilde tadı nasıl olur sizce?
Et böyle yenir. Sadece tuz atılır.
Yani ekmeği de az.
Az pişmiş, sulu kalacak.
Et bu şekilde yenir diyorsunuz. Adana kebabın tadına bakıyorum. Etin tadını almak istiyorsa Fahri Ustam, kesinlikle tuz yeterli. Bir de ekmeği az olması lazım.
Aynen.
Ben şu an içecek bile şu an bir litre içmiyorum.
Kuşbaşı harika. Müslüm kebaptayız. Müslüm Baba. Sıcak, böyle acısı bol, harika. Ben damak lezzetime uygun. Herkese tavsiye olunur.
Kıymanın tadı çok güzel, fiyatı da gayet makul. Müslüm Baba'ya teşekkür ederiz.
Müslüm Baba'nın ününü duyduk. Kilometrelerce uzaklardan geldik. Hakikaten de geldiğimize değdi. Muhteşem.
Kıyma kebabının tadı bayağı güzel. Sıcaktı, ben beğendim.
Afiyet olsun gençler.
Evet, gençlerle takılıyoruz, genç oluyoruz.
En hızlı paketçi benim.
En hızlı paketçi sensin.
Evet abi, kebapçı Müslüm.
Üzerine başka paketçi tanımıyorsun.
Tanımıyorum abi.
Ama yine de dikkatli olmak lazım.
Tabii ki de her zaman abi.
Biz 7 senedir buraya geliyoruz. Gayet güzel, lezzetli yani bir sıkıntı yok.
Fiyat da uygun.
Evet, fiyat da uygun, problem yok.
Adana'da gördüğüm en güzel ciğeri burada yedim. Herkese tavsiye ederim.
Müslüm Bey'i bütün Adana dolmuşçuları, okul servisleri hep tanır. Müslüm, kebapçı Müslüm dedi mi Adana'da?
Herkes tanır diyorsun.
Herkes tanır. Ha.
Yakup abi afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Tam bir Adanalısınız.
Ve işte Adanalı Allah'ı.
Afiyet olsun.
Evet. Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Aslında bunun en güzel tadı tezgahın başında yemek lazım.
Aynen. Kesinlikle öyle. Dumanı da yiyecek yani.
Ya, dumanı yutmamız lazım değil mi?
Tabii, dumanı da yutman gerekiyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Siz kaç yıldır geliyorsun buraya?
7-8.
8 senedir falan.
Genelde çoğu müşterim öyle yani.
Ama siz işi biliyorsunuz. Yani ekmek az.
Kesinlikle.
Eti de çekelim.
Üzerine kimyon atıyorsunuz.
Bu şekilde.
Bir de üzerine acı. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yarasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, bugün yakışıklı Kaan'la birlikteyiz. Eski öğrencim. Şu an kuşbaşının tadına bakacağız. Evet, sizden de gördüğü gibi dolu dolu. Et sıcacık ve lokum gibi. Benim kuşbaşında sevdiğim, etin çok fazla pişmemiş olması gerekir. Ekmeğin az olması gerekir. Hafif acılı ve şu dürümün içerisinde domates olmaması lazım. Gerçekten güzel, tavsiye ederim. Kebabın yanında içecek olarak ne tüketmeliyiz?
Şalgam. Kebabın, evet kesinlikle kebabın yanı yok.
Şalgam. Yani ayran ve kolayı kesinlikle tavsiye etmiyorsun.
Aynen. Şalgam daha iyi.
Şu şekilde şalgam tüketmeliyiz. Peki acılı mı acısız mı?
O aynen kişiye bağlı yani.
İsteğe bağlı.
Ben tatlı içerim yani.
Ben de şalgam içerisinde acıyı gerçekten sevmiyorum.
Evet.
Sizler için tadına baktım. Gerçekten güzel. Kuşbaşı. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız Burak Ustam.